İtalyan Masalları. Saka Kuşunun Takvimi. Küçücük bir saka kuşuydu yavru kuş. Yuva kuracak kadar büyümemişti daha. Ama bilirsiniz, saka kuşları dallara tüneyip tembel tembel oturmayı hiç sevmezler. O da bütün gün dallardan bahçe çitlerine, çatılardan çalılıklara neşeyle uçuyordu. Akşam olduğunda da ağaçlarda bir kovuk bulup orada konaklıyordu. Tüylerini kendine yastık yapıyor, kanatlarını yorgan gibi üstüne örtüp bir güzel uyuyordu. Kış mevsiminin artık havaların iyice soğuduğu günlerinden birinde talih yavru kuşun yüzüne gülüverdi. Bir pencere pervazının altında boş bir serçe yuvası buldu. Yuva yumuşacık tüylerle döşenmişti. Yavru kuş sevinçle bu boş yuvaya yerleşti. Annesinin yuvasından uçalı beri ilk defa böyle sıcak ve sakin bir yerde uyuyordu. Gece yarısına doğru evden sesler yükselmeye başladı. Pencerenin camlarından dışarı parlak ve renkli ışıklar süzülüyordu. Yavru kuş çok korkmuştu. Hemen yuvasından uçup yakındaki ağacın dallarına kondu ve evde neler olup bittiğini pencereden anlamaya çalıştı. Odada tavana kadar yükselen bir çam ağacı vardı. Ağacın altına renk renk paketler ve oyuncaklar konulmuştu. Çocuklarsa ağacın etrafında sevinçle koşuyor, oyunlar oynuyorlardı. Yavru saka insanların gece yarısı neden bu kadar sevindiklerini anlayamamıştı. Çünkü yavru kuş daha o yaz yumurtadan çıkmıştı ve bu koca dünyaya ilişkin pek de bir şey bilmiyordu. O gece ancak insanlar ışıkları söndürüp yattıktan sonra çok geç bir saatte uyuyabildi. Sabah yavru kuş dışarıda cırlak sesleriyle gürültü yapan serçelerin çığlıklarıyla uyandı. Yuvadan dışarı çıkıp öfkeyle seslendi onlara. "Ne diye bağırıyorsunuz sabah sabah? Gece yarısı insanların gürültüsünden uyuyamadım zaten. Şimdi de siz rahat vermiyorsunuz. Ne oluyor?"
Ne mi oluyor diye şaşırdı serçeler. E bugün yeni yılın ilk günü. Herkes neşe içinde. İnsanlar da biz de sevinçle karşılarız yeni yılı. Yeni yıl mı? O da ne demek? Aa, yazık. Sen de pek küçükmüşsün, diye güldü serçeler. Yeni yılın ilk günü yılın en güzel günüdür. Bugün 1 Ocak. Takvimin ilk günü. Takvim de ne demek? Ocak da ne? Ah, anlaşıldı, diye dudak büktü serçeler. Demek sen yumurtadan çıkalı çok da olmamış. Takvim bütün bir yılın düzenidir. Bir yıl aylardan oluşur. İlk ay Ocak'tır. Yani yılın gagasının ucu. Sonra 10 tane, yani iki ayağının parmakları kadar ay gelir. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım. Ardından son ay olan Aralık. Ocak nasıl yılın gagasıysa, Aralık da işte yılın kuyruğunun ucudur. Anladın mı yavru kuş? Yo, doğrusunu isterseniz hiç de anlamadım, diye iki yana doğru salladı başını yavru kuş. Bu söylediklerinizden aklımda kalan tek şeyler gaga, iki ayağın parmakları, kuyruk sözcükleri oldu. Diğerleri çok zor şeyler. Bana bak, dedi yaşlı serçe. Şimdi sen biraz ormanda, kırlarda, tarlalarda bir uç bakalım. Ama gözlerini dört aç ve çevrene dikkatle bak. Çevrende olup bitenleri izle. Öğren. Bu ayın bittiğini duyunca da geri gel. Bak, ben bu evde yaşıyorum. Yuvam çatının altındaki boşlukta. Ben sana bir sonraki ayın ne olduğunu anlatırım. Böylece sırayla hepsini öğrenirsin. Aa, çok güzel bir öneri, diye sevindi yavru kuş. O zaman söylediğin gibi yapıp bu ay bittiğinde yeniden seni görmeye geleceğim. Sonra kanatlarını çırptı ve uçuverdi.